Ozan Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle kanser hakkında genel bilgiler üzerine sorular sormak istiyoruz. Hocam kanser nedir, nasıl oluşur?
Ee, kanser aslında hücrelerin istemsiz çoğalmasıdır. Vücudumuzda aslında birçok hücre çoğalır. Kanserde kontrolsüz bir bölünme vardır. Bu kontrolsüz bölünme zamanla adeta vücudu, organları istila eder. Bunun için kanser tehlikelidir.
Yer işgal eden bir kitle haline gelip büyürler.
Geniş, büyük bir kitle haline gelir ve bulunduğu organın dışına taşarak başka organlara da metastaz yapma, yayılma yeteneği vardır. Adeta istilacı bir çekirge sürüsü gibidir.
Hocam kanserin belirtileri nedir?
Şimdi e, kanserin farklı belirtileri var bulunduğu organa göre ama e, hastalarımız için şunu söyleyebilirim ya da vatandaşlarımız için ciddi bir kilo kaybınız varsa, çok ciddi bir halsizliğiniz varsa, işe gitmenizi engelliyorsa, kontrol edilemeyen bir ateşiniz varsa, geceleri yoğun bir şekilde terliyorsanız, sıcak havada herkes terler, bundan bahsetmiyorum. Hani normalinden daha fazla ciddi bir terlemeniz varsa, diyelim kan tetkiklerinde erkekler için özellikle kansızlık varsa, bu gibi ciddi geçmeyen, ilk tedavilerle, ilk müdahaleyle gerilemeyen bulgularda mutlaka altta kanser yatıyor mu diye düşünmek lazım. Kanser yaşlıların hastalığı olarak bilinir. elli yaş üstündeyseniz ve bu tarz şikayetleriniz varsa ve ilk muayenenizi olduğunuz, ilk basit e, düşünülen semptomlara veya hastalıklara karşı tedavi aldınız. Buna rağmen gerilemiyorsa bu şikayetleriniz, mutlaka kanser var mı diye düşünmek gerekir. E, akciğer kanseri için örneğin geçmeyen nefes darlığı, efor kapasitesinde azalma, yani e, evden bakkala gidiyordunuz rahat bir şekilde, evden bakkala giderken yarısında dinlenme ihtiyacı var. Geçmeyen kuru öksürüğünüz var. Yani bir şikayetiniz özellikle bir aydan fazla sürüyorsa, çok basit şekilde söyleyeyim, altta ciddi bir hastalık var mı diye düşünmek gerekir ve kanser var mı diye düşünmek ve sorgulamak gerekir.
Evet. Peki hocam kanser neden olur? Genetik mi, çevresel mi daha çok?
Şimdi hocam kanser aslında daha çok çevresel. Genetik dediğimiz ilişki gösterilen genler tüm kanserin yüzde onunu oluşturuyor. yüzde doksan çevresel etkenler. Hastalar bana hep soruyor, stres mi? Evet, stres var, kanıtlayamadığımız bir şey ama bakıyorsunuz hastalarımı düşünüyorum açıkçası. Hemen hemen birçoğunun öyküsünde altta yatan ciddi hayatla ilgili bir kırılma noktası oluyor. İşte eşinden boşanmış, babasını kaybetmiş, başına ciddi bir olay gelmiş. Bakıyorsunuz işiyle ilgili çok ciddi bir stres yaşamış. Hani altta yatan e, kanserleşme varsa da bu tarz ciddi stres, hayatla ilgili ciddi olaylar bunu bence hızlandırıyor ama bunun kanıtı yok. Bilimsel olarak nedir? Kanserin yüzde onu genetiktir. Yani annenizden babanızdan gelen genlerle kanser oluşması yüzde ondur. yüzde doksanı çevresel etkenlerdir. Yediğiniz, içtiğiniz, obezite kanserde en önemli risk faktörlerindendir. Sigarayı geçmemek gerekir.
E, spor yapmıyorsanız, Akdeniz tarzı beslenmiyorsanız ki bunlar çevresel etkenlere girer, kanserin en önemli sebebi bunlardır.
Ailede kanser varsa risk artar mı hocam?
Ailede kanser varsa risk kesinlikle artar. Özellikle birinci derece yakınlarınızda, özellikle anne, baba, kardeş.
Hangi türlerde daha çok artar hocam?
Hangi türlerde? Güzel bir soru İsmail Hocam. Meme kanserinde özellikle genetik dedim ya, meme kanserinde yüzde onu B R C A ilişkili kanserler, mesela breast cancer'ın B R C A İngilizcesinin kısaltmasıdır. Hatta bu Angelina Jolie'den de herkes öğrendi bunu.
Evet.
E, meme kanserinde özellikle birinci derece yakınlarınızda, yani annenizde, teyzenizde, teyze kızında ikinci derece yakınlarını kardeşinizde sayacak olursak meme kanseri veya kadınlık jinekolojik dediğimiz, yani kadın hastalıklarını ilgilendirir kanserler varsa bu genetik olabilir.
Evet.
Ee, geçtik mesela yine jinekolojik tümörlere. Orada da ailede over kanseri riski varsa, yumurtalık yani rahim, rahim ağzı kanseri riski varsa riskiniz artar. Geçtik mide kanserine. Birinci derece yakın anne babanızda, kardeşlerinizde mide kanseri riski varsa bu da sizin riskinizi arttırır. Yani genetik faktörlerle ilgili birçok kanserde gösterilmiş bulgular var. Ee, gösterilmedi, genetiğiniz gösterilmedi, genetik risk faktörü yok ama anne baba kardeşlerinizde kanser varsa aynı kanserin sizde de olma riski artar. Onun için yakın takipte olmanız gerekir.
Peki hangi yaş grubunda kanser daha çok görülür hocam?
Kanser aslında yaşlıların hastalığı. Ee, yaşlı hastalarda, yaşlı dediğimiz grup aslında yetmiş beş yaş üstü artık. yetmiş beş yaş üstünü yaşlı olarak kabul ediyoruz. Genç yaşta gözü, gözüken bazı kanser türleri olmakla beraber genel olarak kanser yaşlıların hastalığıdır. Ama ailede öykünüz varsa, diyelim ailede meme kanseri öyküsü varsa, ailede kolon kanseri öyküsü varsa, genç yaşta özellikle, e, o zaman sizin riskiniz diğer yaştaşlarınıza göre, toplumdaki eşit yaşta olduğunuz kişilere göre daha fazladır.
Peki kanser bulaşıcı bir hastalık mı hocam?
Kanser bulaşıcı bir hastalık değildir genel olarak ama H P V ilişkili, virüs ilişkili bir kanseriniz var. Mesela rahim ağzı kanseri oldunuz, H P V ilişkili. H P V cinsel yolla bulaşan bir virüstür. Bu yolla bulaşıp partnerinize de geçtiğinde bazı kanser risklerini arttırabilir.
Hı hı.
Geçtik hepatitlere.
Evet.
Hepatit B'siniz, hepatit C'siniz. Kan yoluyla bu virüsü başkasına bulaştırabilirsiniz veya cinsel ilişki yoluyla, yakın temas yoluyla ya da bu virüs zemininde de o kişide kanser gelişebilir. Yani virüslere bağlı kanserler o virüs, virüsü bulaştırmanız nedeniyle o kişide risk oluşturabilir. Ama kanserli bir kişide aynı evde durduğunuzda kanser size bulaşmaz. Direkt değil, dolaylı bir ilişki var.
Kanserin erken teşhisi niçin önemli hocam?
Hocam kanserin erken teşhisi niye önemli? Kanser diyelim bulunduğu organa sınırlı bir kanser var. Erken evre, evre bir bir kanser. Onu ameliyatla veya ameliyatsız girişimsel yöntemlerle bölgesel tedavi yaptık, yok ettik, kayboldu gitti, tedavi oldunuz. Bunun için önemli. Erken yakaladığımızda tamamen onu çıkartarak veya ilaç tedaviyle, akıllı ilaç tedavileriyle ortadan kaldırma şansımız oluyor.
Bulunduğu organın haricinde başka organa gitti, uzak organlara gitti, yayıldı, tüm vücudu kapladı. Bu, zam, bu, bu takdirde tam şifa şansı olmuyor. Erken yakaladığımızda tam şifa şansı, yani kanserin tamamen hastanın hayatından çıkma ihtimali daha yüksek. Bu nedenle erken teşhis çok önemli.
Hocam iyi huylu tümör, kötü huylu tümör ne demektir?
Şimdi hastalarımız bize sorar, dişi mi erkek mi? Ben bir tıbbi onkoloğum. Ben her zaman şu espriyi de yapıyorum. Hem bir hastayla iletişimimizde güzel bir nokta olsun diye. Benim işim hep dişilerle diyorum, erkeklerle işim yok diyorum.
Evet.
Onlar da gülüyorlar. Şunu demek istiyoruz, yani e, kitle dediğimiz aslında bir yumru. Bu yumru eğer başka bir organa geçme potansiyeli elde ediyorsa kanserleşmiş diyoruz. Mesela e, miyom dediğimiz işte kadınlarımızın rahiminde bulunan miyomlar aslında iyi huylu kitlelerdir. Alındığında iş biter. Kötü huylu dediğimizde bu bulunduğu organdan mide ise mide, karaciğerse karaciğer, akciğerse akciğer başka organa metastaz yapma yeteneği kazanır. Bunlara kanser diyoruz. Biz bir tıbbi onkolog olarak, ben daha doğrusu tıbbi onkologlar ve diğer meslektaşlarım, bizim işimiz kötü huylu tümörlerle. Mesela hastalarımız sorar, yağ bezesi kolunda olur. Yıllardır durur o yağ bezesi. Az bir şey büyüyebilir ya da yıllarca o şekilde kalır. Bu yumruğunun onlara hiçbir zararı yoktur. Ama oradaki bazı hücreler e, agresifleşirse, yani kanserleşirse o zaman metastaz yapma yeteneği kazanır. Bu kitle de hızlıca büyür. Buradan da uyanık olup anlayıp bu yıllardır duran kitlem büyümeye başladı diye mutlaka doktora başvurmaları gerekir.
Hocam P E T C T kanser hastalarında çok gördüğümüz bir tetkik. P E T C T nedir? Neden çekilir?
Şimdi biz kanser tanısı, kanser bir kere patolojik tanıdır. Yani parça alınması gerekir, biyopsi yapılması gerekir. Parça alındı, mikroskop altında patoloji bölümü değerlendirdi ve kanser tanısını koydu. Ondan sonra bu kanserin evrelisini belirlemeye çalışırız biz. Bulunduğu organa mı sınırlı yoksa başka bir yerlere yayılmış mı diye. Burada iki yöntem kullanırız. Tomografi ya da P E T çektiririz. P E T'in tomografiye şöyle bir üstünlüğü var. Kanser hücresi canlı mı değil mi onu da gösteriyor.
Evet.
Onun için P E T'in bu noktada tomografiye bir üstünlüğü var. P E T çektirerek kanserin nerelere yayıldığını belirliyoruz ve bundan sonra da bu yayılım evresine göre cerrahi mi yaptıracağız, bölgesel bir tedavi mi yaptıracağız, damardan mı tedavi vereceğiz, buna karar vermeye çalışıyoruz. Evrelemede kullanıyoruz, kanser evrelemesinde P E T'i kullanıyoruz.
Hocam, kans-, hocam kanser hastalarında biyopsi her zaman şart mıdır?
Kanser, hatta biz bunu tıp fakültesi öğrencilerine sorarız. Biyopsi yapılmadan tanı koyulan kanserler var mıdır? Vardır. Mesela karaciğer kanseri, altta yatan bir kronik karaciğer hastalığınız varsa ve e, sizin de branşınız hocam biliyorsunuz tomografide, M R'da bazı özellikleri varsa o kitlenin hastaya hepatoselüler kanser, yani karaciğer kanser tanısı koyarız ama tek örnektir. Diğer kalan yani kanser kesinlikle bir patolojik tanıdır. Parça almak mutlaka gerekir. Parça alınmadığı takdirde Tomografiyle veya P E T'le kanser olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak parça alındığında ve patoloji raporunda çıktıktan sonra bir hastaya kanser tanısı koyulabilir.
Karaciğer dışında şart sonuç olarak.
Karaciğer dışında şart.
Hocam kanda çalışılan tümör belirteçleri var. Bunlar ne kadar güvenlidir?
Şimdi kanda çalışılan tümör belirteçlerini aslında kanser tanısı için kullanmıyoruz çoğu zaman. İşte karaciğer kanserinde A F P bakarak kullanabiliyoruz ama diğerlerinin hepsi mantık şu. Kanseriniz var, bir şeyler salgılıyor, yani tümör belirteçleri. Biz bunun seviyesini ölçüyoruz. yüz birim diyelim. Tedavi verdik, kitle küçüldüğünde bu yüz birimin de elliye düşmesini bekliyoruz. Yani biz kanser tedavisine yanıtı öngörmek için aslında bu belirteçleri kullanıyoruz. Mesela kolon kanserinde C E A tümör belirteci çok önemli.
Evet.
Ama işte pankreas kanserinde C A on dokuz dokuz önemli ama ben bir mide kanseri miyim, bir C A, C A on dokuz dokuz baktırayım diye kesinlikle tümör belirteçlerini kullanmıyoruz. Hani bu konuda da bazen e, hastalarımız ve e, şüphelendiğinde doktorlara ısrarcı oluyorlar. Kanser dediğim gibi histopatolojik tanıdır. Yani parça alınıp patolojiye gitmesi gerekir. Tümör belirteçleriyle biz tanı koymuyoruz, takipte kullanıyoruz. Tedaviye yanıt verip vermediğini anlamak için kullanıyoruz hastalarımızın.
Evet.
Hani her kansere ait, çoğu kansere ait tümör belirteçleri var. Bazı kanserlere ait tümör belirteçleri yok. Akciğer, yassı hücreli kanser bir belirteci yok. Hastalarımız bazen soruyor bana, hocam kandan bir şey gözüktü mü diye. E, kanda bir şey göremeyiz. Tomografiden değerlendiririz. Ama kolon kanserisiniz, ileri evre bir hastalığınız var. C A seviyesine bakarız. O artmaya başladığında acaba hastalık ilerliyor mu diye bize bulgu verir. Azalmaya başladığında da hastalık doğru yolda iyi yanıt alıyor diye düşünürüz.
Her kanser ölümcül müdür hocam?
İleri evre kanserlerin bir kısmı e, ölümcüldür. E, biz e, yeni tedavilere rağmen hastaların sağ kalımını tam şifa sağlayamayız ileri evre bazı kanserlerde. Her kanser tabii ki ölümcül değildir. Ee, özellikle son yıllarda kullanıma giren akıllı ilaç tedavileri, immünoterapi ile bazı kanser alanlarında işte malign melanom, akciğer kanseri, lenfoma, böbrek tümörü, karaciğer kanseri, keza mide kanseri, özofagus kanserinde çok ciddi ilerlemeler oldu. Yani kanser erken evre ise evre bir, iki ve evre üçlerin bir kısmında ise çoğunda tam şifa sağlayabiliyoruz. Evre dört kanserlerin bir kısmında şifa sağlayabiliyoruz, bir kısmında ömrü uzatabiliyoruz. Çok nadir bazı kanserlerde de ne yaparsak yapalım çok tatminkar bir şekilde ömrü uzatamıyoruz maalesef. Ama güncel gelişmeler her zaman bu özellikle bu çaresiz dediğimiz kanser alanlarında ilerlemeler, araştırmalar devam ediyor.
Ölümcüllüğü cinsinden ziyade evresine bağlı yani sonuç.
Evresine bağlı, ölümcüllüğü cinsinden ziyade hastalığın evresine bağlı ve hangi organdan kaynaklandığına bağlı olarak değişmekte.
Hocam kanserle savaşta vücudun savunma sistemi nasıl çalışır?
Kanserle savaşta onun için işte mesela stres niye kansere yol açar? Bence bağışıklık sistemini baskılıyor vücudun. Stres faktörleri, saydığımız hayatla ilgili ciddi olaylar, stres bağışıklığınızı baskılayınca, çünkü sizin sürekli bağışıklık sisteminiz kansere karşı vücutta Dediğim gibi kanser hücrelerin kontrolsüz bölünmesi.
Evet.
Vücutta birçok hücre kontrolsüz bölünüyor zaten. Bağışıklık sistemi bunları kanserleşmeden hücre halindeyken yakalayıp yok ediyor. Bağışıklığınızın baskılandığı durumlarda ciddi stres durumu, iyi beslenemediniz, iyi uykunuzu alamadınız, uyku çok önemli. Bağışıklık baskılandığında o bir hücreyi düşünün, yakalayamadı, o hücreler artıp bir doku haline, kitle haline gelebiliyor. Onun için iyi beslenme, dengeli beslenme, spor yapma, haftada üç gün en az kırk beş dakika yürüyüş, uykunuzu iyi alma, beslenme tarzınızda Akdeniz tarzı beslenme, yani hayvansal gıdalardan uzak durarak bağışıklığınızı sağlam hale getirerek sizin kansere giden o süreci engellemenizi sağlar.